Bu asker, cepheye sadece beş mermiyle gönderilir. Komutan düdüğünü çaldığında askerler birlikte saldırıya geçer. Diğerlerinin silahı yoktur. Ancak yine de Alman makineli tüfekleri ve toplarına karşı cesurca yüzleşirler. Savaş sona erdiğinde sadece bir asker hayatta kalır. Hızla cesetlerin arasına saklanır ve ölü numarası yapar. Almanlar cesetlere rastgele ateş etmeye başladığında şans eseri kurtulur. Makinalı tüfek ateşinden sonra hayatta kalmayı başarır. Şaşırtıcı bir şekilde başka bir askerin de hayatta olduğunu fark eder. Nazi subayını vurmak için tüfeğini hazırlar. Ancak diğer askeri arkadaşı onu zamanında durdurur. Patlamaları bir örtü olarak kullanmayı önerir. Böylece konumlarını daha iyi saklayabilirler. Ardından tüfeğini alır ve bir keskin nişancı tüfeği gibi kullanarak delikten nişan alır. Patlamayı kullanarak Nazi subayını vurur ve düşman askerleri atışı fark etmez. Ardından düşman askerlerini teker teker vurur. Son düşman askeri olanları fark ettiğinde deneyimli asker ayağa kalkar ve onu vurur. Tüm bunları sadece beş mermiyle ve tek bir atış bile kaçırmadan yapar. O, tarihin en iyi keskin nişancılarından biri olarak bilinir.